Ruhsal sarhoşluk kavramı mesela bu da Nisa suresinin 43. ayetine dayanarak aslında şudur. Ayet şöyle söylüyor. Ne dediğinizi bilmeden diyor sakın diyor ibadet etmeyin diyor. Sakın diyor namaza yaklaşmayın, namaz kılmayın diyor. Orada namazı örnek vermiş mesela. Çünkü bir insan ne dediğini bilmeden namaz kıldığı vakit, namaz çünkü Allah'la iletişime geçmek demektir. O zaman diyor sarhoş gibi diyor ibadet etmiş olursunuz diyor. Ve bu tür ibadetleri Allah kabul etmemektedir, kabul etmiyor. Ne dediğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü Allah bütün dilleri bilir, bütün mesajları sizin ana dilinizde hepsini teker teker anlar. Ve bunu kabul eder, bunu değerlendirmeye alır ve bunu kayıt altına aldırtırır melekler tarafından. Onun için ne dediğini bilmeden ibadet edenler de aslında sarhoş gibi ibadet etmektedirler.